Merhaba sevgili yengeçler. Bugün yedi Ocak iki bin on dört Mars günündeyiz. Bugün Ay Koç burcunda ilerliyor. Özellikle iş ve kariyerinizle ilgili konular gündeme gelebilir. Üstlerinizle ilişkilere ve ortağınızla olan diyaloglarınıza daha fazla dikkat etmelisiniz. Ani durumlar ve gerginlikler oluşabilir. Özellikle bütçeyle ilgili konularda da düzenlemeler yapmanız gerekebilir. Çevrenizdeki kişilerden destek almaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yedi Ocak iki bin on dört Mars günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne girişken, canlı ve sabırsız enerjiler veriyor. Sabah ve öğle saatlerinde Ay-Uranüs kavuşumu bu etkileri daha da arttırabilir. Kendimizi içsel olarak huzursuz ve gergin hissedebiliriz. Ee, özellikle baş ağrısı ve migren gibi kronik sağlık sorunları varsa bunlar bugün artış gösterebilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay Plüton'la kare açı yapacak ve ardından Mars'la karşıt açıda olacak. Ee, özellikle ilişkiler konusunda denge bulmamız bugün zor olabilir. Ani tavırlar ve duygusal tepkilerden kaçınmalı, sakin ve sağduyulu davranmalıyız. Özellikle öncü grup Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları bu etkileri üzerlerinde daha yoğun hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.